Herkese selam dostlarım. Yeni bir video ile daha sizlerleyim. Evet, bu videoda Doge pandiklemesi nedir? <laughs> Onu anlatacağım arkadaşlar. Evet, videonun başlığı da öyle olsun. Doge pandiklemesi. Şimdi Doge pandiklemesi nedir? Dostlar biliyorsunuz ki Elon Musk, e, Do Kwon'dan sonra başka bir üçkağıtçımız Twitter'ı kırk beş milyar dolara satın aldı. E, kuş özgür kaldı dedi ama kuş kimlere girdi bu videoda belli olacak. Şimdi e, son iki gündür Doge'da yüzde kırk birlik bir artış var. E, bu artış diye zannediliyor ama kesinlikle ve kesinlikle bir artış değil. Bu tamamen Doge pandiklemesi. E, nedir? Şimdi arkadaşlar Elon Musk adam SpaceX'le uğraşıyor, uzayla uğraşıyor. E, işte e, manuel olarak e, yere basan bir araba yapıyor. Tesla biliyorsunuz hepiniz. Şimdi bu adam uzayla uğraşırken, e, Tesla ile uğraşırken neredeyse dört milyon Tesla satmışken ve uzaya devletlerin gönderemediği roketleri gönderirken niye Twitter'ı satın aldı? Şimdi hepinizin bir tahmini vardır arkadaşlar. Hani coin yönlendirmesi yapacak, şunu yapacak, bunu yapacak değil. Tamamen şunu söyleyeyim. Farkındaysanız son zamanlarda atmış olduğu coinlerin hiçbiri etki etmiyordu. Bunun sebebi de artık adamın piyasayı manipüle ettiği açık ve netti. Yani herkes tarafından biliniyor ki Elon Musk e, piyasayı yani kendi çabalarıyla manipüle ediyor. İstediği coin'i çıkartıyor, istediği coin'i düşürüyor. E, mesela e, Bitcoin'i şöyle yükseltti. E, Tesla'da Bitcoin ile alım satımları onayladım dedi. Bitcoin'i yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlere kadar çıkardı. Ondan sonra dedi ki e, madenciliğin çevreye verdiği zararlardan dolayı elektrik tüketimi çok olduğu için Bitcoin ile alım satımı durduruyorum diye e, açıklama yaptı. Bitcoin o günde yüzde otuz, yüzde otuz beşlere de kadar düştü. Şimdi burada kırk beş milyar dolara Twitter satın aldı. Neden aldı? Bu adamın arkadaşlar zaten yıllık geliri Twitter'ın yüz katı. Niye Twitter'ı satın aldı? Doge pandiklemesi yüzünden. Şimdi kırk, verdiği kırk beş milyar doları nasıl çıkaracaktı arkadaşlar? Tabii ki Doge üzerinden. Elinde Doge var. Bu Doge'lar buna girdi. E, büyük zararı var. Farkındaysanız son zamanlarda e, coin tweetleri atmıyor. Çünkü Amerika'da yargılandığı için. Şimdi Amerika hükümetini bilen bilir. E, her şeyi musamma gösterir. Her şeye izin verir. Yani mesela siz buradan Amerika'ya gittiniz, kaçak olarak geçtiniz. Amerika'da Amerika yaşamanıza izin veriyor. Diyor ki beş sene içerisinde herhangi bir suç işlemezsen burada kalıp beş senede burada olduğunu kanıtlarsan e, sana çalışma izni veririm. Burada kalırsın. Demek ki Amerika'yı seçmişsin. Suç da işlememişsin. Burada yaşayabilirsin diye bir izin veriyor.
Ama bunların yanı sıra arkadaşlar Amerika'da bir dolar vergi kaçırırsanız cezası cezaevidir. Bakın bir dolar. Adamlar bir dolar vergi kaçırdığınızı görsünler, inansınlar. Gecesi sabah bile kalmaz. F B I kapınıza gelir, sizi kapıdan alır. Bu arada bu işleri de F B I bakıyor arkadaşlar. Polis bakmıyor. Gelir kapınızdan alır, size o kodese yapıştırır. Ve kodesteyken rahat da yatamazsınız. Size şunu yaparlar. Biliyorsunuz gidenler bilir arkadaşlar. Amerika'nın her yerinde petrol çıkıyor. Sizi turuncu o e, mahkum kıyafetini giydirirler. Herhangi bir e, o e, petrol rezervlerinin olduğu e, kuyunun başına koyarlar. O makinenin her dibe girip çıkışındaki katranları silmek zorunda kalırsınız. Yani öyle cezaevinde yatmak da kolay değil Amerika'da. Şimdi Elon Musk bunları bildiği için böyle dolaylı yolla insanları dolandırmaya çalışıyor. Bir Doge pandiklemesi yapıyor. E, Twitter'ın parası nasıl çıkacak? Tabii ki Dogecoin'le çıkacaktı. Bu açık ve netti. Şimdi e, buralar arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yüzde dört yüzleri gördü. E, burası da yüzde doksanları gördü ama şu anda buraları çakılmış vaziyette ve daha da çakılacağına inanıyorum ben. Şöyle bir grafik var. Ben daha da arkadaşlar e, dibe batacağını Doge'un açıkçası düşünüyorum. Ne yaptı? Yukarıdan milletin eline verdi. Gördüğünüz gibi günlük direnç on beş sent civarlarında. Buradan milletin eline verdi. Yeniden toparlaması artık çok zor gibi duruyor. Çünkü milletin eline girdi. Ve size inanılmaz bir şey göstereceğim. Arkadaşlar on bir milyar dolarlık bir hacim gerçekleşmiş Dogecoin'de. on bir milyar dolar dostlar. Marketin sekizde birini Doge oluşturmuş. İnanılmaz yüksek bir hacim. Son altı ayda görmediğim bir hacim. Size öyle söyleyeyim. Son altı ay arkadaşlar. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Son altı ayda görmediğim bir e, hacim bu. Maalesef ki şu anda Doge'a yatırım yapanlar pandiklenmiş durumda. E, yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun diyelim. İnşallah zararda olan kardeşlerim bir an önce zararını çıkarır. Şimdi dostlar e, bu bir reklam değil söylediğim. Şimdi Binance benim aracılığımla şöyle bir güzel kampanya gerçekleştirdi. Eğer benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur, on dolarlık bir al sat yap işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Almak isteyen, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Detaylı olarak söyleyeyim. E, referansımla kaydınızı oluşturdunuz. on dolar kripto ya da nakit yatırdınız arkadaşlar. Bununla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz on dolar arkadaşlar, on dolarlık al sat işlemi gerçekleştirirseniz hesabınıza yüz dolarlık geri ödeme kuponu tanımlanacak. İnanılmaz güzel bir kampanya, inanılmaz tatlı bir kampanya. Almak isteyen, ihtiyacı olan kardeşlerim referansımla kaydını oluşturduktan sonra on dolarlık al sat işlemi gerçekleştirirse yüz dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Şimdiden ihtiyacı olup alan kardeşlerim hayırlı olsun. Yaklaşık olarak yedi yüz yetmiş üç kişi arkadaşlar e, referansımla kaydını oluşturup yüz dolarını aldı. Hayırlı olsun şimdiden. Ve şunu da söyleyeyim size. E, on üç işlem çiftinde Bitcoin alım satımlarına sıfır komisyon arkadaşlar.
Yani referansımdaki çok yüksek komisyon indirimlerinden de faydalanabilirsiniz. Eğer sizin Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına da on dolarlık bir alsat yaparak yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. iki bin liraya kadar dediğim gibi ihtiyacı olan kardeşlerim bunu değerlendirebilir. Dostlar, Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında olacak. İhtiyacı olan kardeşlerim videonun açıklamasındaki referans linkimle kaydını oluşturabilir. yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Dediğim gibi bu reklam değil, sadece benim aracımla Binance bir kampanya yaptı. İhtiyacı olan kardeşlerimiz alabilir. Gördüğünüz gibi geri çekilme devam ediyor Doge'da. Yani e, Lunge'un Lunge'un bir e, hani dolandırıcılık e, kisvesi altında yapmış olduğu işlemleri hepimiz görüyorduk. Şimdi bu Doge'a da evrildi. Tabii ki Lunge'la dolandırılan insanlar inşallah burada dolandırılmamıştır. Çok büyük kayıplar arkadaşlar. Yani yüzde doksan artıp yüzde otuzlara düşüp ondan sonrasında hala düşüyor olması inanılmaz tehlikeli bir durum. Yani bu demek oluyor ki kripto para piyasasından sürekli para çıkıyor. Çok tehlikeli. Kripto para piyasası şu anda bir trilyon yirmi dört milyar dolar civarlarında, seksen sekiz milyarlık dolarlık bir hacim var ve bunun yüzde on birini arkadaşlar e, Doge oluşturuyor. Dediğim gibi çok yüksek, çok büyük, inanılmaz büyük bir hacim. Umarız e, zararda olan kardeşlerimiz yoktur. Ben bu videoları sizler için çekiyorum arkadaşlar. Ellerimden, elimden geldiğince zarara uğrama, uğramamanız için e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah da başarılı olabiliyorumdur. E, dediğim gibi Doge arkadaşlar pandikleme operasyonuna başladı. Lütfen buna denk gelmeyin. Tekrar söyleyeyim. E, yüz dolar almak isteyen kardeşlerim için referans linkim bu videonun açıklama kısmında olacak. Hepinizi seviyorum dostlar. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.